Ters V formasyonu düşüş yönlü bir trend formasyonudur. Fiyat önce dip yapar, buradaki desteği geçemeyen fiyat belli bir doğrultuda yükselir ve tepe noktaya yani dirence gelir. Direnç noktasından aşağı yönlü bir düşüş gerçekleşir. Bu düşüş birinci dipin olduğu yer yani destek noktası olur ve grafik ters V harfine benzer. Fiyat destek noktasını geçerse formasyon hedefi belirlenir. Ters V formasyonunda formasyon hedefini belirlemek için direnç noktasından dip noktasına dik düz bir çizgi çekilir. Bu çizgiyi desteği kıran muma getirilir. Çizginin en altı ikinci hedef, ortası birinci hedef olarak belirlenir.